Herkese iyi akşamlar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, sosyal medyada paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica ediyorum. Şimdi videomuza geçmek istiyorum. Gülümsüyorum. Biraz önce Haber Global'ı seyrediyordum. Hala daha program devam ediyor. Biliyorsunuz sohbet programı var orada ve konu elbette milli uçağımız Kaan. Kaan uçtu. Uçtuğunu görenler göbeklerinden çatladılar. Arkadaşlar orada da dendiği üzere, söylendiği üzere ve ben de aynı fikirdeyim. Aynı şeyleri ben de zaten benzer şeyleri devamlı birkaç gündür söylüyordum. Söylemeye de devam edeceğim. Psikolojik baskınlık arkadaşlar yıllardır bizi özgüven eksikliğine yol açarak bizleri ezmişler. Yani psikolojik üstünlük denilen olay bu. Ne yapmışlar 70'li yıllarda? Uçak yapacağız, kendi uçağımızı yapacağız diye kampanya başlattığımızda o afişlerin altına siz ancak tezekten uçak yaparsınız. Yani ne demişler? Hayvan boku kokulu insanlar, köylü insanlar, tarımcı insanlar gibisince bir ifade kullanılmış. Aşağılayıcı bir ifade, insanı insan olarak görmediklerinin bir ifadesidir bu. Siz bir şey yapamazsınız. Boyunuzdan büyük işlere kalkışmayın. Biz yapamıyoruz, bizim yapamadığımız siz nasıl yaparsınız gibisince bir sürü anlam yükleyebilirsiniz sizler buna. Ben yüklüyorum. Yüklemekte de haklıyım. Bu halk da haklı yüklemekte. Tarih yazmaya devam edeceğiz. Bakın bizler tezekten uçak yaptık. Onların deyimiyle. Psikolojik baskınlığı korumaya başlayalım arkadaşlar. Ezildiğimiz yeter. Tezekten uçak yapılacakmış. Kalorifer peteğinden uçak yapılacakmış. Vilada sapından uçak yapılacakmış gibi ifadelerle insanları aşağılamayı bunlar gelenek haline getirmişler. Vilada sopasından uçak yapmayı başardık. Daha önceki videomda da söyledim. Siz Samanta'ya, tatlı cadıya, o süpürge üzerinde uçarken ona inanıyorsunuz da bizim vilada sapından, tezekten, kalorifer peteğinden uçak yapacağımıza nasıl inanmıyorsunuz? Siz ne ara böyle oldunuz? Siz kimdensiniz? Biz kimdeniz? Hangi ülkenin vatandaşıyız? Siz vatandaş, bizler halk mıyız? Artık yeter böyle gizli gizli, şifreli şifreli aşağılamalar, ayrımcılık yapmalar. Türkler Tarih yazdılar. Bizler tarih yazdık. O ilk uçuştan sonra yüzlerce uçan kişiyi görün. Evet, bizler koşa koşa bir yıla 3 yıl sığdırarak bu uçağı başardık, yapmayı başardık ve uçurduk. Sadece yapmadık. 2028 yılında sadece uçak meydana çıkacaktı diye bekleyenler 2024 yılında o uçağın uçtuğunu gördüler. Zaten bütün şaşkınlıkları da ondan. Tezek uçar mı? Uçtu. Kalorifer peteği uçar mı? Uçtu. Vilada sapı sopası uçar mı? Uçtu. Arkadaşlar, yoklukta her şey her şeyden yararlanılır. Vilada sopası da olur bu. İşte bu sizin pratik zekalılığınızdır, hayal gücünüzdür. Zannediyor musunuz insanlar birdenbire vilada sopasından ilham almadan veya başka bir şeylerden ilham almadan o uçakları, o ürünleri meydana çıkardılar? Birazcık tarih okuyun, birazcık kitap okuyun, birazcık okuyamıyorsanız belgesel seyredin. Bilgiyi her yerden alın. Siz bizi suçlarsınız okumuyorsunuz diye. Evet, belki okumuyoruz ama sizin gibi de magazin dergilerinde okumuyoruz. Bizim onlardan sağlayacağımız hiçbir fayda yok. Sizler okuyun, magazin dergilerini okuyun. Otobüslerde giderken onu değerlendirin. Boy boy hangi şarkıcı, hangi neyse artık sizin tabirinizle hangi tarafını açmış, kimle yakalanmış, kimle yemeğe çıkmış onları okuyun. Bunlar ilim ve bilim katar sizlere. Sizler okumaya devam edin. Bizler tezekten uçakta yapacağız, tezekten gaz da yapacağız, tezekten petrol de yapacağız ve yapmaya da devam edeceğiz. Ben zihniyetten bahsediyorum arkadaşlar. Sizin zihniyetinizin yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Petekten de olur, kalorifer peteğinden de olur gerekirse, vilada sapından da olur, onu da kullanırsınız. Gerekirse tezeyi de kullanırsınız. Ben sizlere bir şey diyeyim. Uzaya gidiyoruz, uzaya gidiyor roketler vesaireler. Siz bizim astronotumuzla da dalga geçtiniz. Uzay turisti dediniz. Sorarım size. Adamlar roketleri yağlı çamurdan, kilden yapıyorlar. Haberiniz var mı? Bulunan dünya üzerindeki bütün materyallerden bir şey yapabiliyorsanız, bir araya getirebiliyorsanız işte budur zaten ilim ve bilim, teknoloji budur. Bilmiyorsanız kili nerede kullanıyorlar diye birazcık okuyun, sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Aslında anlamayanlara ne yapmak lazım biliyor musunuz? Ben biliyorum bana ne diyeceklerini. İrticacı, gerici. Hayır, ben gericilik olmuyor. O öyle kalorifer peteğini uçurdular. Uçurmayı da başardık. Kalorifer peteği benzetmesini yapanlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hala devam edenlerden bahsediyorum. Anlayanlardan değil. Bazıları mankurt bunların. Bazıları sürü hayvanı gibi hareket ettiği için anlayamıyorlar neyin ne olduğunu. Sadece savunuyorlar. Bakıyorlar ki öbürküsü aynı söylüyor, o da aynı devam ediyor. Aynı söylemlere o da katılıyor. O kişileri, bundan sonra anlamayan kişileri uzaya çıktık, Kaan uçağımızı kalorifer peteğinden yaptık. Belki de hakikaten tezekten bir şeyler yaptık. Tezeği de kullandık. Vilada sapını zaten kullandık. O görünürdeydi. Hala daha bunlarla dalga geçenleri o kalorifer peteğin üzerine yatırıp falakaya çekeceksiniz. Evet, öyle diyorum. Falakaya çekeceksiniz. Gericiyim ben, değil mi? Ben düşünce anlamında falakaya çekeceksiniz diyorum. Elbette eski sisteme getirelim, eski cezalandırma sistemlerine getirelim demiyorum. İşte siz bunu da anlamayacaksınız. Kesin biçin, öyle verin bu videoyu. Falakaya yatırılacaksınız deyin. Ve o falakaya yatırıldığınızda da vilada sopasıyla dövüleceksiniz. Dövülmeniz gerekiyor. Dövmemiz gerekiyor arkadaşlar psikolojik olarak. Ben fizik olarak konuşmuyorum. Bu cümlelerin fiziki değil. Bizler o kişileri o kalorifer peteğinin üzerine yatırdık. Şimdi vilada sopasıyla falakaya çekiyoruz ve tezek koklatıyoruz. Koklasınlar, ne kadar pisliğin içine battıklarını anlasınlar. Anlamayanlara da devam edelim yapmaya. Hala daha mı anlamıyor? Hala daha devam edelim. Anlayıncaya kadar. Bir kişiye 40 defa deli dersen o deli olurmuş denir. Doğrudur. 40 defa mı gerekiyor? 40 defa yapacaksın. Çünkü insanın bir kırılma noktası var. Bakın Stockholm sendromu derler. Aşık olursun kendi cellatına. İşte bu da ondandır yani. Çok fazla o kişilerle beraber vakit geçirirseniz o kişilere aşık olursunuz. Biz sizleri bu zihniyeti bizim zihniyete aşık edeceğiz ve etmekle sorumluyuz. Yeter artık insanları ayrımcılık yaptığınız, yeter artık insanların giyimiyle, dış görünüşüyle uğraştığınız, insanların zihninde, aklında ne var? Aklını akıllandırın akılsızlarsa, eğitim verin. Sizler dış görünüşünüzle modern görünebilirsiniz ama ileri görüşlü onunla olmuyor. Onunla bir elbiselerle ilim bilim sağlanmıyor. İlim bilim size doğru gelmiyor. Mıknatıs etkisi yapmıyor. Okuyarak, araştırarak ve ön yargısız olarak bunları yapmanız lazım. Bakın demin ne dedim? Tezekten de uçak olur. Tezeğin de kullanıldığı yer vardır. Belki tezeğin akaryakıtı, ondan elde edilen akaryakıt o uçak için en iyi akaryakıt. Sizler birazcık bizleri gerici diye, muhafazakar diye suçlarken kendinize bakın. Sizler kendiniz muhafazakarsınız. Sizler kendiniz irticacısınız. Modern görünüşlü irticacı olmuşsunuz. Bundan haberiniz dahi yok. Oduna dahi oy vermeyi normal sayandan ne beklenir? Oduna tapana ne denir? Bakın Hindistan'da ineğe tapıyorlar. Onlara ne denir? İnek tapılır mı? Oduna oy verilir mi? Cekete oy verilir mi? Bir kişi size tıpış tıpış oy vereceksiniz deyip emir verince siz o kişinin dediğini yaparsanız siz ne olursunuz? Vatandaş mı? Halk mı? İçim dolu dolu, hem sevinçliyim Hem kızgınım, artık psikolojik baskınlık elde etmemiz lazım. Bunları bizim ezip küçültmemiz lazım. Bunları kesinlikle bitiremeyiz. Ama bataklığı bizim bir şekilde yok etmemiz lazım. Sivrisinekler elbette bitmez ama yaşam alanlarını bizim bunların yok etmemiz, yok edebilmemiz lazım ve yavaş yavaş bunu yapıyoruz. Kalorifer peteklerini uçuruyoruz. Vilada saplarıyla bunu beceriyoruz. Hatta bu uçan şeyleri tezekten yapıyoruz ve sizler de ağız açıp bakar kalırsınız. Hangi bir ülke bu şekilde en kısa zamanda, bu kadar kısa sürede, elbette bunun geçmişi var, bu kadar kısa zamanda sonuçlar alabilir? Bakın saya saya bitmiyor bizim savunma sanayimizin ürünleri. Ne dediler bunları yaparken? Yolları yaparken bile ne dediler biliyor musunuz? Yolları yapmayalım diye. Yol medeniyettir. Yol diğer toplumları birleştirir, ticareti birleştirir, ilimi, bilimi herkesin ayağına getirir. Hatta senin yiyemediğin bir ürünü ayağına getirir. Bunu bilmiyor musun? Tank yürütecek Erdoğan bu yollarda dediler. Tank. Elbette gerekirse tank da yürür. Zaten yolların Amerika'nın bu şekilde gelişmesinin sebebi askeridir. Tanklarını yürütememişler bataklıklı, çamurlu yollarda. Askerler için, orduları için yollarla donatmışlar Amerika'yı ve bakmışlar ki ekonomi canlanmış. Bunu bilerek yapmamışlar. Şimdi insanoğlu yaparak öğrendiği bu şeyleri tekrar keşfetmiyor. Amerika'yı tekrar keşfetmeyelim dediğimizde bu zaten. Amerika yapmış, deneme yanılma yöntemiyle başka bir şey yaparken başka bir şey bulmuş. Biz de onun bulduklarına neden yararlanmayalım? Sadece o nimet onlara mı ait? Bizler de yollarımızı, tünellerimizi, demir yollarımızı, hava yollarımızı, deniz yollarımızı, her şeyimizi geliştireceğiz ve geliştirmeliyiz. Bu şekilde birbirimizi daha iyi tanıyıp daha iyi birbirimizle daha sıkı fıkı olabiliyoruz, olabiliriz, birlik olabiliriz. Psikolojik baskınlık elimize geçti. Şimdi söz sırası bizde diyorum. Korkun aşağıladığınız, küçük gördüğünüz zihniyetten. O zihniyet şimdi uyandı, dirildi, güçlendi ve ülkemize hakim oluyor. Bir sonraki videomda görüşelim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlenme sürelerine gerçekten ihtiyacım var. Bana güç katmak istiyorsanız abone olunuz, videolarımı sosyal medyada paylaşınız, yorum yazınız, videolarımı beğeniniz. Gerekli destekleri sizlerden beklemekteyim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.